Rahmet olarak Muhammed Mustafa'yı gönderen Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Uyarıcımız milletin helal kazancıyla yine millete helal, meşru, merfu hizmetler yapar ya da yine milletin helal alın teriyle, helal rızkıyla, lokmasıyla salih amel işleyecekleri dini için de davet ediyoruz. Rabbim hayır hasenatımızı kabul eylesin. Günahlarımızın affına, rızkımızın bereketini, ömrümüzün afiyetini.
Mesela şurayı bir kapat lan.
Bu hızın iyi abi, kal böyle. Biraz yavaşla abi.
Artık öyle.
He.
Sedandan buna şarj yapabiliyorsunuz artık.
Sedanda menzil de uzun.
altı yüz altmış muhtemelen. altı yüz altı yüz yirmi
Biz bir İstanbul'a gittik de TOGG'la bayağı bir stres yaptık. <laughs> Bilmiyorlarmış dışarı.
Gaz falan yok. Bir de kendi
Buradan kazan. Başkanım Uğur Hoca'yla ziyaret etmiştik, siz hatırlamışsınız.
söylemişti. Ben
Ben ilerleyince el sallayacaksınız, tamam mı? Şimdi el sallayın.
Elde sallayayım elde.
Olur. Teşekkür ederim.
Elde sallayayım.
Katkınız için teşekkür ediyoruz şimdi. Kızılcahamam'a gelmişsinizdir önceden herhalde. Nasılsınız, iyisiniz?
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Başkanım fikrimiz hayat buldu.
Hoş <laughs> Hoş geldiniz hocam.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Aynen.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Eyvallah, teşekkür ederiz. Şeyde kaç
Tamam, bir de şeyler alabilir miyim? Bizim ekip şey var bende.
Hep beraber, hep beraber.
Üst düzey versiyonu var.
Hmm.
Onu kullanıyorum. Hafta, yani önümüzdeki günlerde iki sıfır yazılımını alacağız. Yani her yazılım geldikçe bir tık daha düzeliyor.
Ha, şeyde telefonlarda da oluyor bu.
Biz tabii alfa testleri var. Onları kendileri yapıyorlar. Beta testlerinde bizim ekibimiz yapıyor. TOGG Türkiye ekibi yapıyor.
Hmm.
Bu da kullanıcı arkadaşlar yapıyor. Yani arızaları, ikazları kurduğumuz WhatsApp grubuyla.
Çok güzel bir şey ya. İlk daha ne olacak, iki senelik araba.
Tabii tabii başkanım.
Yani daha çok kat edeceğimiz mesafe var. Ha.
Ee,
Eyvallah.
şöyle arkadaşlar bir hediye yaptırmışlar.
Çok teşekkür ederim. Osman, alın şöyle.
Yok efendim. İstinaf davası devam ediyor.
Eyvallah.
Yani şeyler oldukça gidiyor. Mesela artık modül güncellemelerinde, yani arka plan dediğimiz aracın sistemini çalıştıranlar da artık uzaktan göndermeye başladılar.
Merhaba. Hmm.
Kullanıcılara direkt kendisi yapıyor artık herkes.
Şeyde mesela bu şey öbür aracın adı neydi? Şu Tesla'yı alanlar mesela diyorlar uzaktan kumanda edebiliyorsun falan falan.
E,
Bunda da mümkün o.
o bunda da mümkün yazılımla gelecek başkanım o da. Yani aracı uzaktan turum oradan ileri geri yapma gelecek.
Gelir, gelir yani. Hmm. Hmm.
Yanına çağırmalar gelecek. Bunlar hep şey yazılımla.
Sürekli bu güncellenebiliyor yani.
Tabii tabii.
Şey yok.
Yani bir her güncellemede de büyük bir heyecan oluyor zaten gruplarda, sosyal medyada. Yeni bir yeni bir güncelleme geldi diyorlar.
Telefonda olduğu gibi.
Herkes araçlara koşuyor.
Başkanım Türkiye'de de ilk oldu vallahi.
<laughs> Etkinlik olsun, aksiyon olsun.
Vallahi ben önce hepsinde vardım. İlk defa en güzeli bu oldu yani.
Kesede fazla bastırmayın da boyası çıkmasın bari.
<laughs> Asitmiş, asit.
Başkanım. Uygun olursa bir selfie mi?
Tabii tabii. Çek istersen resim çek.
Tamam, çok sağ olun. Şey fotoğrafa getireyim. Heyecandan şey yapamam.
Eyvallah.
Çok sağ olun. Vallahi bu kırklandı.
Aynen.
Buna nazar da değmesin. Bir araç oldu. Hocam bundan sonraki
Bir daha vur. Ömer abi müzeye geçiyorlar. Ben seni biriyle tanıştırayım. Abdurrahman abi. TOGG T M'in başkanı. TOGG alırsan. Evet efendim, çekiyoruz.
Tamamdır abi.
Teşekkür ederiz.
Gülümse. Gülümse. Gülümse anne, gül anne.
Teşekkür ederim. Salla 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 salla. Tamam, hep beraber sallıyoruz. Tamamdır, teşekkür ederim.
Sen kayda.
Evet. Diyoruz. El sallıyor muyuz? Hadi el sallıyoruz bak bu tarafa. Selam. Torun mu var? Gelin. Selamünaleyküm. Yavaş. Gel. Sola dönüyoruz. Hadi. Yavaş. Hadi. Bisiklet mi sürüyorsun? Şöyle şey yapın ama. El sallıyoruz hadi. Eyvallah. Gelin hadi. Gel, gel. Ee? Bak, etraftakilere el sallayın. Bakın, bakın. El sallayın. Yavaş biraz. Adın ne senin? Ne? Serhat. Hadi. <laughs> Gel, gel. Yavaş. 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 Ya. Serhat yavaş ol biraz ya. Yavaş ya. El sallayın el. Hadi el sallıyoruz. Hadi el sallıyoruz dede.
Tükenmez derdim.
Alkış alkış. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Seymenim, zafere uyanma vakti. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı.
Kız, kara kız, atma beni dara kız. Varmasın kötüye nasıl sığırsın? Varmasın kötüye nasıl sığırsın? Kötü adamı var ömrünü yok eder, anam yok eder. Gizli. Teşekkürler efendim, sağ olun. Sevdim seni güzelim, en derin hislerimle. Bırakıp gittin beni. Yarı yarı yarı, dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Osman abi, Osman abi. Evet başkanım, başkanım buradayım.
Buradayız efendim.
Başkanım buradayız.
Kıymetli Kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Ahmet kardeşimize, hemşehrimize Ahmet kardeşimize ve ekibine bu anlamlı günde bize katıldıkları, eşlik ettikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık diyorum ve yine sizlere katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bu programda emeği geçen herkese, belediye personelimize, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Ahmet kardeşime de ayağına sağlık diyorum. Her zaman bekliyoruz inşallah.
TOGG Team Türkiye ailesi olarak Türkiye'nin çeşitli illerinde farklı etkinlikler düzenliyoruz. Bugün de yeşillikleriyle, doğasıyla, bazlamasıyla ve hamamlarıyla meşhur Kızılcahamam'ın sünnet şölenine geldik. Araçlarımızı burada kırmızı ve beyaz Anadolu ve Pamukkale olarak araçlarımızı burada yıkattık ve paklattık. Ee, belediye başkanımıza bu etkinlik için çok teşekkür ediyoruz. Etkinliklerimizin de devamını diliyoruz. Olmadı diyorsan baştan çekelim abi.
Merhabalar. TOGG Team ailesinden Yasin ben. Bugünkü etkinliğimiz Kızılcahamam'da. Burada bizi Kızılcahamam Belediye Başkanı misafir etti. Etkinliğimiz devam ediyor. Bunun gibi defalarca sürekli etkinliklerimiz oluyor. Sayfamızdan bunları takip edebilirsiniz. Bugün güzel bir gün olması dileğiyle katılım sağlayan bütün aile bireylerine teşekkürler. İyi günler. Görüşmek üzere.
Merhabalar. Ba- eee, belediyemizin etkinliğine katıldık ve çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz. Eee, çok memnun kaldık. Belediyemiz Süleyman Acar'a tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Sürecimiz çok güzel geçti. Bu sünnet şöleni hakkında çok mutlu olduk. Ondan sonra çok teşekkür ederiz. Oldu mu?
Buradan e, Sayın Kızılcahamam Belediye Başkanı Süleyman Acar'a teşekkürlerimi sunuyorum. Böyle bir etkinliği yaptığı için. Kızılcahamam'ıza hayırlı olsun. Çok memnunuz başkanımızdan. E, sürecimiz çok güzel geçti. Burada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Sayın Kızılcahamam Belediye Başkanı Süleyman Acar'a teşekkürlerimi sunuyorum.
Her sene gerçekleştirdiğimiz sünnet şölenini, geleneksel hale getirdiğimiz sünnet şölenini ve bugün gerçekleştireceğiz Kızılcahamam'da tekrar. Bu sünnet şölenimiz öncesinde yine her sene olduğu gibi konvoy yapacağız birazdan. Ve bu konvoyumuza yerli ve milli değerimiz toklarla, yetmişin üzerinde tokla beraber hem arkadaşlarımızla gerçekleştireceğiz. Tabii bu konvoy öncesinde de hem Türkiye'nin mühendislik gücünü, üretim kapasitesini göstermek üzere hem de ilçemizin değeri, ilçemizin simgesi olan kaplıcamızı tanıtmak için böyle bir etkinlik gerçekleştirdik. Yerli ve milli değerlerimize sahip çıkarsak, ilçemizin kaynaklarına sahip çıkarsak ileriye daha güçlü adım atacağımızı düşünüyoruz. Tabii bu etkinliğe katıldıklarından dolayı TOGG Team ekibini ve arkadaşlarımıza ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki konvoydan sonra da Millet Bahçemizde bir etkinlik düzenleyeceğiz. İnşallah çocuklarımıza sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyorum. İnşallah Rabbim mürüvvetlerini de gösterir.